Merhaba, ben Serra Sağra. Yoga ile Kendini Tanı programının beşinci dersine hoş geldin. Geçen hafta köklerimiz üzerine çalıştık. Yin ve Yang üzerine de çalıştık tabii ki, eril ve dişil üzerine. Fakat o derslere söylediğim gibi Yin ve Yang hayatımızda çok önemli konular. Yin bizim malzemelerimiz, Yang bizim bu malzemelerle yapabileceğimiz şeyler, yaptığımız şeyler. Bu ikisinin her zaman hayatta dengede olmasını istiyoruz. Çünkü şöyle düşün, çok fazla yapabilme gücün var ama elindeki malzemeyi kullanamıyorsun. Yin'in dengede değil. O zaman bir şey ortaya koyamıyorsun. Ya da işte malzeme orada, her şeyin var. Yangın dengede olmadığı için o malzemeyle ne yapacağını bilemiyorsun. O yüzden bu hafta Yin'le bizim bütün bu yaratıcı tarafımız, malzemelerimiz, anne tarafımız, dişil tarafımız, gölgede kalmış ve ortaya çıkmayı bekleyen taraflarımız, bütün bunların üzerine çalışıyor olacağız. Yin bir e, yapma hali değil. Çünkü insanın yinin üzerinde çalışması, e, işte bunun üzerinde çalışmaya çalışması bile aslında yang bir durum. O yüzden bu haftaki pratiğimiz pozlarda beklemek üzerine, vakit tutacağım zaten ben. Pozlarda uzun uzun kalacağız. Çünkü insan bir şeyin içinde uzun uzun kaldığı zaman aslında daha derinleri ve içeride olan şeyleri görebiliyor. Buna çok alışık değiliz. Çünkü hareket etmeyi seviyoruz. Hareket ettiğimiz zaman kendi içimize bakmamız da çok gerekmiyor. Bu hafta kendi içimize baktığımız o yaratıcılığı, o malzemeyi taşıdığımız bütün o potansiyeli gördüğümüz şahane bir hafta olacak. Hazırsan matımızın önüne gelelim. Kedi inekle başlayacağız. Kedi inekle ne yapıyorduk? Nefesimizi aldık, ileriye doğru baktık. Nefesimizi verdik. Çene göğüs kafesine, sırtımızı kambur yapmıştık, yapıyorduk. Şimdi bunu yaparken istediğimiz gibi bedenimizden nasıl hareketler gelmek istiyorsa buna onu da ekleyeceğiz. Ben burada yine süre tutmaya başlayacağım. Aldık nefes, yukarıya doğru baktık. Omurgamızı çukurlaştırdık. Nefesimizi verirken çene göğüs kafesine sırtımızı ittik, ittik, ittik ve dediğim gibi istediğin gibi bedenini hareket ettiriyorsun. Kendi nefesinde buna devam edebilirsin. İlle bana uymak zorunda değilsin. Ben aldım nefesimi. Verdim. Aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Ve aldım son kez. Verdim. Ve şimdi buradan aşağı bakan köpeğe geçtim. Birkaç nefes aşağı bakan köpekte kalacağız. Sırtımızı, omuzlarımızı yere doğru bastırdık. Topuklarımızı yere doğru itiyoruz. Buradayız. Uzun nefesler al burnundan. Uzun nefesler ver. Ben aksini söylemediğim takdirde her zaman bütün pratiklerimiz boyunca burnumuzdan nefes alıp burnumuzdan nefes veriyoruz.
Son bir nefes. Sağ adımımızla öne geldik. Kertenkele duruşunda kalacağız. Rahatsan dirseklerini yere koydun. Gözlerini de kapatabilirsin. Kendini bu bekleme halinin içine bırakıyorsun. Hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey olmadan, biri olmaya çalışmadan pozun içinde kalıyorsun. Örneğin bereket bizim yin tarafımızdan gelen bir şey. Fakat insan bereketli olmak için bile çalışıyor. Yani bereketi bile ortaya çıkartmak için çalışıyorsun. Aslında dediğim gibi bu yine yang bir şey. Hayatımızda zaten hali hazırda sahip olduğumuz, içimizde ortaya çıkmayı bekleyen birçok tarafımız var. Yin bize bunları ortaya çıkartmak için olağanüstü bir alan sağlıyor. Dişil tarafımız çok önemli. Çünkü bütün bereketimiz, bütün yaratıcılığımız, sahip olduğumuz her şey oradan geliyor. Bırak pozun içinde kalmaya devam et. Sahip olduğun şeyler tek tek sana yüzlerini göstermeye başlasınlar. Bir yandan da kendini gözlemle bakalım. Bu durma hali hoşuna gidiyor mu, durabiliyor musun? Yoksa bu hareketsizlik seni rahatsız mı ediyor? Nefesin uzun, sakin. Ve yavaş yavaş pozdan çıkıyoruz. Diğer tarafa geçeceğiz. Önce istiyorsan çok minik bir çocuk duruşuna kendini bırakıp öyle sol adımını öne atabilirsin. İki taraf farklı olabilir haliyle, zaten bunları dengelemek için bu çalışmaları yapıyoruz. Burada dirseklerini koyduğunda rahat etmiyorsan ellerin üzerinde durabilirsin. Nerede rahat ediyorsan oraya yerleştin. Yine kendini bu bekleme haline alıyorsun.
Kendi bütün sahip olduklarını aslında var oluyorsun. İnsan zannediyor ki hep bir şey yapmak zorundayım. Birine dönüşmek zorundayım. Birileri olmak zorundayım. Birilerine benzemek zorundayım. Ve böyle böyle dişilinden uzaklaşıyor, yininden uzaklaşıyor, sahip olduklarını görememeye başlıyor. Ya da o kadar acele ediyoruz, o kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ki sahip olduklarımızın ortaya çıkması için bu bekleme halinde, onları gözlemleme halinde kalamıyoruz. Bu hafta, bütün hafta içimizdeki olan bütün bu yaratıcılığı ortaya çıkartıyor olacağız birlikte. Uzun nefesler, nefesini tutma. Kendini gözlemle. Yine bu durma halinde kalabiliyor musun? Ya da belki diğer tarafta daha rahattın. Burada belki daha zorlanıyorsun ki hepsi çok doğal. Hep yaptığımız gibi yargılamıyoruz, sadece gözlemliyoruz. Gözlemliyoruz ki kendimizi tanıyalım. Amacımız bu. Ve yavaşça pozdan çıkıyoruz. Yine bacaklarını rahatlatmak istiyorsan istediğin gibi hareket edebilirsin. Minik bir çocuk duruşuna geçip dizlerini iki yana açıp rahatlatabilirsin. Yavaşça yükseldim. Kelebek yaptım ayaklarımı. Kelebekte öne doğru kendimi bırakacağım. Bu böyle öne doğru uzayabildiğim kadar uzayacağım bir hareketten ziyade üç dakika kalacağız bu pozda. Kendimi rahat ettiğim, hareketsiz kalabileceğim, yani pozun içinde hareket etme ihtiyacı duymadığım bir yerde kalmak istiyorum. O yüzden neresiyse orası, oraya yerleş. Ve şimdi üç dakika boyunca burada kalacağız. Bir yandan da yin bizim için zor geliyor durmak. Çünkü Öyle yetiştiriyoruz ki sanki hep yapmak zorundayız, başarmak zorundayız. Kendi kendimize durmak, tembellik yapmak gibi geliyor. O durabilme hali, olduğumuz halle var olabilme hali sanki eksiklikmiş gibi geliyor. Halbuki ne diyoruz? Olduğumuz hal zaten tam bir hal. Önemli olan ona eklediğimiz şeyler değil, onda olması, olmasını istemediğimiz şeyleri dışarı çıkartarak kendi özümüze ulaşmak, kendimizi tanımak. Bizse sürekli olarak var olan bu halimizin üzerine ekliyoruz, ekliyoruz, ekliyoruz ve iyice gittikçe kendimizden uzaklaşıyoruz. Hep yapıyoruz, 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 başaracağım, yapacağım. Ve durmayı unutuyoruz. Kendi varlığımızı, kendi güzelliğimizi unutuyoruz. Kendimizin zaten bereketle kaplı olduğunu unutuyoruz ve hep bunları ortaya çıkartmak için bir şey yapmamız gerektiğini zannediyoruz. Bir şey yapmalıyım ki şöyle olmalı, bir şey yapmalıyım ki böyle olmalı. Halbuki zaten her şey hali hazırda ortada. Sadece durup kendimiz olabilmeliyiz. O dişil, o yin ortaya çıkacak alan bulabilmeli. Bakmaya devam et, durdukça kötü mü hissediyorsun? Durmak sana neler hissettiriyor? Hayatta durduğun zaman bir şey kaçırıyormuş gibi mi hissediyorsun? Bir şey yapmıyormuş gibi mi hissediyorsun? Yoksa kendi varlığını kutlayabiliyor musun? Şu an kendi varlığımızı kutluyoruz. Kendi güzelliğimizi, kendi yaratıcılığımızı, kendi sahip olduğumuz her şeyi. Ve yavaş yavaş pozdan çıkmaya başladım.
Matımda yana döndüm. Bacaklarımızı iki yana açacağız. Yine rahat ettiğimiz bir yer bulmak istiyoruz. Çok esnemekten ziyade. Pozların içinde hareket etmek istemiyoruz. Çünkü hareket etmeye zaten çok alışkınız. Kıpır kıpırız her zaman. Şu an duracağız ki sahip olduklarımız ortaya çıksın. Şimdi yine süremizi başlattık. Sağa doğru uzandık ve burada kalıyoruz. Yin, yang'ın kalitesi dersin başında söylediğim gibi insanın yini düzgün çalışmadığı zaman yang da düzgün çalışmıyor. Ortaya koyduğun şey olması gerektiği gibi olmuyor. O yüzden şu an burada kalmamız aynı zamanda tabii ki yangımıza da çok etki ediyor. Yinimizin sağlıklı çalışabilmesi. Çok enteresan, insanın sürekli olarak eksik hissetmesi, bir şeyler yapmak istemesi ve sahip olduğu, hali hazırda sahip olduğu şeyleri görmek için yine bir şeyleri ortaya koymaya çalışması gerektiğini düşünmesi insanı işte biraz önce dediğim gibi yinden uzaklaştırıyor. Keyfini çıkart sahip olduklarının. Hareketsizlik dediğimiz aslında bir şey yapmamak değil. Aksine şu an kendimiz olarak var oluyoruz. Bundan da daha kıymetli bir şey yok. Bir dakika daha buradayız. Bak bakalım neler hissediyorsun. Pozda gittikçe kendini bırakabiliyor musun? Yoksa bir an önce çıkmaya mı bakıyorsun? Ya da içinde olduğun durum neyse belki şu an çok rahat değilsin. Ama hayatın sana verdiği şeyin içinde kalabiliyor musun?
Yavaş yavaş pozdan merkeze geldim. Diğer tarafa gitmeden önce belki minik bir öne, minik bir hareket yaptım. Ve şimdi sola doğru gideceğim. Kendimi yine rahat ettiğim bir yerde bırakıyorum. Dediğim gibi belki bu taraf senin için diğer taraf kadar rahat değil, belki de daha rahat. üç dakika içinde rahatlıkla kalabileceğim bir yeri buldum. Ve fazla hareket etmeden burada kalmaya çalışıyorsun. Bekleyebilmek çok önemli. Çünkü hayatta bazen bir şeylerin büyümesi için bekleyebiliyor olmamız gerekiyor. Bir şey ektin ve ertesi gün çiçek vermesini bekleyemezsin. Orada o toprakta kalabiliyor olmak gerekiyor. O çiçeğin büyümesi için, büyüyebilmesi için gereken suyu verebilmek gerekiyor. Sabırla her gün orada var olabilmek gerekiyor. O yüzden hayat sadece yapmak üzerine kurulu olamaz. Yaptığımız şeylerin sonuçlarını görmek için ne kadar beklememiz gerekiyorsa orada kalma hikayemiz işte buradan geliyor. Bazı insan nedir? Hemen bir şey başlatır, başka bir şey ister. Bekleyemez o büyümeyi. Halbuki bazısı da eker, biçer, yapacağını yapar elinden geleni ve bekler. O çiçek ne zaman kendisi ortaya çıkmak istiyorsa o zaman ortaya çıkar. Şu an bekliyoruz ki çiçeklerimiz istediği gibi, istediği şekilde ortaya çıksın.
Yavaş yavaş yükseliyoruz. Daha pozumuz bitmedi. Bir de kendimizi öne bırakacağız. Yavaş yavaş öne bıraktın kendini. Yine rahat ettiğin bir yer. Bu kadar bile olabilir. Hareket ihtiyacında olmadığın, kendine baş başa kaldığın. Belki pozda gittikçe rahatlayıp pozun içindeyken tabii ki daha öne kendini bırakabilirsin. Bak bakalım hayatta beklemen gereken yerlerde bekleyebiliyor musun? Yin olması gerektiği gibi çalışıyor mu? Yoksa bir şey hemen olmadığı zaman sabırsızlanıyor musun? Bir şeye emek verdin, gösterdin, dediğim gibi o çiçeğin büyümesi için o vakti verebiliyor musun? Durman gereken yerler seni rahatsız mı ediyor? Eksik mi hissettiriyor? Bir şey yapmıyor musun? Başarısız mı hissettiriyor? Yoksa bir şey, bir şeyde durduğun zaman hayatta bazen durmak gerektiğini de anlayabiliyor musun? Artık pratiğimizin sonuna doğru yaklaşırken bir yandan da bunları gözle hayatında. Hayatındaki durmalar, beklemeler, o büyümek için ayırdığın zaman sende nasıl bir etki yaratıyor? Bazı şeyler için, her şey için gereken bir vakit olduğunu algılayabiliyor musun? Yoksa her şeyin, hayattaki her şeyin senin kendi zamanında olmasını mı istiyorsun? Kendi zamanında olmazsa iyi hissetmiyor musun? Bir yandan da bunlara bak. Nefesler uzun, nefesi tutma. Ve hayatına bakmaya devam et. Samimiyetle, gözlerini kaçırmadan, en samimi cevapları vererek.
Yavaş yavaş pozdan çıkıyoruz. Yavaşça bacaklarımızı toparladık. Bir bağdaş kurduk. İhtiyacım vardır diye düşünüyorum. Minik minik bir bacakları salladık. Rahatlattık. Ve sol elimle sağ dizimi tuttum. Geriye doğru minik bir twist'e gittim. Nefesimi verirken merkeze geldim. Sağ elimle sol dizimi tuttum. Nefesimi aldım. Nefesimi verirken geriye doğru twist'e gittim. Omuzumun da üzerinden bakıyorum ki boynum da esnesin. Bir kere daha yapacağız. Tekrar merkeze geldim. Aldım nefes, solla sağ tuttum. Nefesi verirken geriye doğru bir twist'e gittim. Omuzumun üzerinden geriye doğru bakıyorum bakabildiğim kadar. Ve tekrar merkeze geldim. Nefesimi aldım. Solun üzerinden geriye doğru baktım nefesimi verirken. Ve tekrar merkeze geldim. Pratiğimi tamamlamadan önce kendimi şöyle bir öne doğru bıraktım. Alnın değebiliyorsa yere değsin. Ve yavaşça yükseldim. Ellerimi göğüs kafesinde birleştirdim. Gözlerimi kapattım. Sahip olduğum bütün bu gücün farkına vardım malzemenin. Hayat hiçbir zaman beni tek başıma hiçbir şeye sahip olmadan bu dünyaya bırakmıyor aslında. Bu dünyada ihtiyacım olan ne varsa bu dünyaya geldiğimde yin tarafımda, dişil tarafımda benimle birlikte dünyaya geliyor. İhtiyacım olan bütün bu yolculuk için ihtiyacım olan malzeme. Bu hafta boyunca bu malzemeyi ortaya çıkartacağız. Sahip olduğumuz bütün bu potansiyeli ortaya çıkartacağız. Çıkartalım ki bir dahaki hafta Yang pratiğinde sahip olduğumuz bütün bu potansiyeli hayata geçirelim. Derin bir nefes al burnundan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtım. Pratiğini tamamladın. Namaste. Şahane bir pratik haftası olsun yine. Bütün o yaratım gücün, bütün potansiyelin ortaya çıksın. Bütün dişil enerjin, bereketin ortaya çıksın. Instagram'daki ödevlerini de yapmayı kesinlikle unutma. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.